Selam. Video izledim, bir daha açayım.
Şu an izliyorum da, izletiyordum da.
Yok şimdi Ece Tayland'da ben bir ekmek yemişim. Benim ona bir geçmişim var. Bunu herkes biliyor. Valla Dişah'la bugün telefonda konuşmuşum.
Ben de konuştum bugün, aynen.
Onunla da her zaman bir geçmişim var.
Doğrudur. Biliyorum.
Şimdi bu ikisine orospu diyen, benim anama kahpe diyen, valla Diyarbakır'ı bitiririm diyen, senin gözünün derre yapıyorsa bu konularda da konuyu gerçekten bilmesi lazım.
Şimdi az önce senden önce yayındaydım. Bilmiyorum izledin mi ya da gördün mü, haber olmuşsundur ama.
Ya valla yatıyordum kendime. Ben onu aramışım. Ben taş içiyormuşum. Taş içen anasıyla yatsın ya. Taşa düşen zaten İstanbul'da anasıyla bacısıyla zina yapsın.
Şimdi ben sana şunu,
O kendini öldürür.
şimdi sana ben az önce yayında
Ama kişinin özgür ve hür iradesi hakkında yorum yapmak hiç kimseye değil.
sana az önce kendisiyle yayındaydım. Dedim ki Semih'in
Benle niye yayın yapmıyor?
dedim ki Semih'in annesine dedim hakaret dedim var.
Video var.
Ve o da şurada da şunu söylüyor. Diyor ki diyor ben kendim hakaret etmiyorum. Sadece toplumdaki, dinliyorsun beni.
Dinliyorum.
Toplumdaki bir konuyu anlatmışım. Dedim toplumdaki bir konuyu anlatsan da keşke anne kelimesini törpüleseydin. Anne kelimesini.
Abi kızlara orospu diyen, benim anama kahpe diyen insana affı olmaz. Bugün Diyarbakır'da, Türkiye'de bilinen bir müzisyen, bir Kürt bir sanatçı beni aradı. Böyle dedi ki Allah rızası için dedi ben araya gireyim. Dedi bu konuyu kapatın. Dedi bu adam dedi kendini kaybetmiş. Ben onun adına özür dileyim dedi. Onun lafı dedi benim anama bacıma olsun dedi. Semih. Dedim abi eyvallah. Biz seni kırmayız ama dedim o benim yayın açacak önünde dedim böyle o Kürtçe söylüyor ya fena küçük ha. Gerek öyle özür dileye. Benden özür dileye, ben de diyeyim hani böyle böyle büyük abiler vardı. Araya girdi. Hal hatıra. Ama kişinin değil. Tasmayı tutanın hatırını affettim diyeceğim. Araya girdiler.
Az önce az önce
Millet araya girdi ben.
Az önce yayında Diyarbakır ve Mezopotamya halkından özür diledi. Sana birebir
Köpek gibi dileyecek. O dilemese onu bitirirler.
sana ailene etmiş olduğu hakaretten dolayı, sen bunu kesinlikle söylüyorsan, ailene etmiş olduğu hakaretten dolayı ailene en azından
Yok abi, burada benimle yüzleşecek. Bir Ece Taylan'la bir Dişah Gülşah Çelik'e orospu demek, kariyerlerini içe saymak, bu kadar insanın önünde söylüyorum.
tamam işte diyorum ya, aile şimdi bir kadına hakaret edilmişse elbette ki özür dilenecek. Kadına ben az önce de söyledim. Dedim şahısla tartışırsın, şahısa gerekeni söylersin ayrıdır ama aile bireylerine, kadına dil uzatılırsa işler değişir. Mesela bir sen biliyorsun.
Baba adam kendi benimle telefonda konuştuklarını araya koyduğu adamları söylese utanır. Ama ben bu adamın kariyerini bu gece bitireceğim. Yarın geceye kalırsa yarın gece de bitiririm.